Arkadaşlar bugün Brawl Pass'i bitirdim ve efsane stratejisi açacağız. Bugünün üçüncü efsanevi stratejisi. Bu ne ya? Bu ne ya? Çok kötü kostüm, bu ne? Oo bak bu iyiymiş. Arkadaşlar ben bir kere açtığımda yan hesabımı açmıştım bir kere. Ee, şöyle yaptım. Evet orayı sansürlerim. Çıkış yap dedim. Giriş yapmadan oyna dedim. Evet arkadaşlar bu hesabıma elli altın şey elli altın gelmedi. bin altın geldi. Ona da El Primo'yu yükseltmedim ben. Kimi yükselttim lan? Yo, Daryl'a bunu aldım. Daryl'a aksesuar aldım. Evet. Gidelim buradan. Hop bağlandı. Oğuz Pro de. Evet bu. Ben kaç saattir bunu bekliyorum bir de bu kadar yani. Like, abone olmayı unutmayın ve bay bay.